Darüşşafaka Cemiyeti, Yusuf Ziya Paşa, Gazi Ahmet Muhtar Paşa, Vidinli Tevfik Paşa ve Ali Naki Efendi tarafından 30 Mart 1863 tarihinde kuruldu ve 1873 yılında eğitime başladı. Darüşşafaka, babası veya annesi hayatta olmayan, ailelerinin olanaksızlığı nedeniyle iyi bir eğitim alma fırsatı bulamayan kız ve erkek çocuklarına 5. sınıftan başlayarak lise son sınıfa kadar parasız ve yatılı olarak yabancı dilde eğitim veren kolej statüsünde bir kurumdur. Darüşşafaka Eğitim Kurumları, eğitimde fırsat eşitliği sağlayarak yaşam boyu öğrenen, çağdaş, özgüvenli ve topluma karşı sorumlu liderler yetiştirmeyi hedefler. Öğrencilerin giyim, barınma, yemek, kitap, sağlık gibi tüm ihtiyaçları Darüşşafaka Cemiyeti tarafından karşılanır. Darüşşafaka Lisesi'nden mezun olan, üniversiteyi kazanan öğrencilere burs imkanı sağlanır. Darüşşafaka'da her öğrenci aynı zamanda Türkiye'nin en büyük ve köklü ailesinin bir üyesi olur ve hayatının her döneminde bu ailenin varlığını hisseder. Darüşşafakalı öğrenciler abilik ablalık ilişkisi ve kardeşlik duygusu içinde büyür. Darüşşafaka eğitim kurumlarında sınıflar en fazla 24 öğrenciden oluşuyor. Öğretmen başına ortalama 6 öğrenci düşüyor. Öğrenciler 5. sınıfta İngilizceyi birinci yabancı dil olarak öğrenmeye başlıyor.
Okay, everybody, what should we do to be healthy? Yes, please. You should run. Thank you very much. We should exercise.
6. sınıftan başlayaraksa seçmeli olarak Almanca veya Fransızca dillerinden birini ikinci yabancı dil olarak öğreniyor.
Head and shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head and shoulders, knees and toes, knees and toes.
Üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin dershane giderleri de Darüşşafaka tarafından karşılanıyor. Öğrencilerin üniversite sınavında başarılı olması ve iyi bir derece alması durumunda Darüşşafaka onlara desteğini sürdürmeye devam ediyor. Darüşşafaka'da resim, seramik, mozaik atölyeleri, fotoğraf, drama ve sinema kulüp odaları, müzik derslikleri ve orkestra odası bulunuyor. Atölye ve dersliklerde farklı teknikler ve malzemelerle yapılan resim ve müzik çalışmaları konusunda uzman ders ve kurs öğretmenlerinin denetiminde sürdürülüyor.
Her Darüşşafaka öğrencisi en az bir enstrüman çalıyor. Ayrıca her öğrencinin mutlaka bir spor dalı ile ilgilendiği okulda voleybol, basketbol, futbol, yüzme, tenis, masa tenisi, badminton, handbol, atletizm, jimnastik, halk oyunları, dans ve izcilik dallarında çalışmalar yapılıyor ve modern tesislerde geleceğin birçok başarılı sporcusu yetiştiriliyor. Kütüphane, tüm öğrenci gruplarına hitap edecek şekilde özenle seçilerek oluşturulmuş zengin bir koleksiyona sahip. Burada 25.000 kitap ve güncel yayınlar bulunuyor. Toplam 503 metrekarelik bir alana sahip kütüphanede okuma salonu, bilgisayarlı internet erişim alanı, bireysel çalışma ünitesi, grup çalışma odası, bilgisayarlı bir multimedya odasıyla gazete ve dergi okuma bölümleri bulunuyor. Öğrencilerin bireysel olarak çalışabilecekleri ve deney yapabilecekleri 11 adet laboratuvar bulunuyor. Böylelikle öğrenciler sorgulayan, araştıran, her sorunun çözümünü bilimde arayan, analiz ve sentez yapabilen, hayal gücü geniş, karar verme yeteneği gelişmiş ve çevre bilincine sahip bireyler olarak yetişiyor. Darüşşafaka Eğitim Kurumlarında bilgisayar eğitiminin verildiği laboratuvarlar, internet ağı ve bilgisayar destekli eğitim programlarıyla öğrencilerin kullanımına sunuluyor. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar bilgisayar eğitimine devam ediliyor. İnternet ve eğitim yazılımlarını kullanan öğrenciler, klasik öğretim ortamının dışında da bilgiye ulaşabiliyor. Darüşşafaka Eğitim Kurumları kampüsü içerisinde yer alan Fatin Gökmen Planetaryumu, İstanbul'daki ilk sabit kubbeli dijital planetaryum olma özelliğini taşıyor. 36 kişilik izleme kapasitesine sahip planetaryumun 7 metre çapındaki sabit kubbesinde öğrenciler gökyüzünün gizemli dünyasını keşfetme olanağını buluyorlar. Planetaryum, yıl boyunca hafta içi günlerinde diğer okullardan öğrencileri de ağırlayan etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Ayrıca kampüs içerisinde yer alan gözlem evinde öğrenciler gündüz güneşi, ayda bir düzenlenen halka açık gece gözlemlerimizde ise gezegenleri, yıldızları ve gök cisimlerini inceleme fırsatını teleskopla yakalıyorlar. Sabah kahvaltısı, öğle yemeği, ikindi kahvaltısı ve akşam yemeği için tüm öğrenciler ortak yemekhaneyi kullanıyor. 50 personelin görev yaptığı yemekhanenin menüleri diyetisyenler tarafından kalori hesabı yapılarak ve öğrencilerin gelişimleri göz önünde bulundurularak hazırlanıyor.
Darüşşafaka'da her koridorda bulunan meyve sepetleri, öğrencilerine teneffüslerde meyve yiyebilme olanağı da tanıyor. Ayrıca yatmadan önce süt içmeleri de ihmal edilmiyor. Darüşşafaka, öğrencileri için bir eğitim kurumu olmasının yanı sıra aynı zamanda bir yuva, yatakhane, kızlar ve erkekler yatakhanesi olmak üzere iki ayrı binadan oluşuyor. Yatakhanelerde çalışma merkezleri, bilgi merkezleri ve dinlenme salonları bulunuyor. Ayrıca odalarda en iyi şartlarda ısınma, havalandırma ve sıcak su sistemleri mevcut. Burada öğrencilerin ders saatleri dışındaki eğitimlerinden, etüt çalışmalarından ve bakımlarından sorumlu belletmen öğretmenler de bulunuyor. Eğitim kurumları içerisinde neredeyse küçük bir hastane boyutlarında 34 yatak kapasiteli bir revir de bulunuyor. Revirde bir tam zamanlı aile hekimi, 3 hemşire, bir cildiye uzmanı ve bir diş hekimi öğrencilerin sağlık kontrollerini gerçekleştiriyor. Öğrenciler okulun kapısından içeriye girdiği andan itibaren öğretmenleri her birini ilgi alanlarına göre farklı kulüp çalışmalarına yönlendiriyor. Sanat, kültür, bilim ve spor alanında ilgi ve becerilerini keşfetmeleri için 64 farklı kulüp çalışması bulunuyor. Mekatronik, astronomi, Çince ve Destination Imagination bunlardan birkaçı. Ayrıca hafta sonları ortaokul öğrencileri keçe, halk oyunları, satranç, tenis, yüzme ve yoga gibi birçok alanda kulüp çalışmasına katılabiliyor. Pazar günleri ise okul dışında sahil yürüyüşleri, balık tutma, buz pateni, sinema, bowling, sergi ve müze gezileri gibi pek çok etkinlik düzenleniyor. Siz de ilköğretim 4. sınıfta okuyorsanız ve okul için gerekli koşulları taşıyorsanız, Türkiye genelinde 20 sınav merkezinde her yıl Mayıs ya da Haziran ayında gerçekleştirilen sınava girerek Darüşşafaka Eğitim Kurumlarında öğrenci olma şansını yakalayabilirsiniz.